Evet, mega menü güncelleme, yani sitemizde bu şekilde özelleştirilmiş bir menü varsa ve bunların alt kategorileri, bunlarda nasıl değişiklik yapıyoruz? Veya siz panelden bir şeyler ekliyorsunuzdur ama burada hiçbir değişiklik görmezsiniz. Şimdi bunun sebepleri neler? Hemen inceleyelim beraber. Şimdi bizim tabii tasarımımız farklı bir tasarım olacak. Onun üzerinden anlatacağım sizlere. Genelde bu olur. Market tasarımı olur. Bunlarda mega menü vardır genelde. Şimdi birinci dikkat etmemiz gereken, panelimizde katalog menüsünün altında kategoriler. Hani burada öncelikle kategorilerimiz yüklü olması gerekir. Mesela bizim örnek tasarımımıza geçiş yapalım. Burada erkek kategorisi üzerinden e, işlem sağlayacağız. Şimdi tasarımımıza geldik. Biz de öyle e, genel hızlıca eklenmiş bir tane var ve burada erkek kategorisi yok. Veya siz buradan herhangi bir tanesini silmek istiyorsunuz diyelim. Veya geldiniz modaya, hiç alakasız bir kategori çıkıyor altında. Bunları nasıl düzenleyeceğiz? Veya burada numara var. Şimdi buradaki öncelikle ana kategori ekleme olayına hızlıca değinelim. Buraya nasıl kategori ekliyoruz? Şimdi buradaki kategorinin linki önemli bizim için. Bunun için sayfamızın en altına inip site haritasına geliyoruz. Burada ne demiştik? Erkek veya ayakkabı olabilir. Buradan hangi kategoriyi ekleyeceksek bunun üzerine sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala diyoruz. Veya bunun üzerine tıklarsanız yukarıda yazar yardım bilgi ticaret nokta com nokta tr slash erkek diye bir linki vardır. Bu link bizler için önemli. Şimdi bunu kopyaladığımızı varsayalım benim gibi. Hemen panelimizden ayarlar, tasarım ayarları, ardından menülere tıklıyoruz. Burayı hızlıca bir tanıyalım. Burada default ve sağ menü şeklinde iki tane menü var. Hani bunlar zaten birazdan göstereceğim sizlere. Şimdi biz yeni bir menü eklemek için sağ üstteki yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Sayfayı biraz aşağı kaydırıp menünün ayarlarına başlıyoruz şimdi. Buradan hızlıca şu şekilde erkek şeklinde yazalım. Bizim için önemli olan neydi? Az önce linkini kopyalamıştık. Bakın linkini buraya yapıştırdım. Hani burada şu sitenizde com nokta tr'den sonra bunu şu tarayıcının en üst tarafında görürsünüz. Ne yazıyorsa burada slash A B C D diye gider mesela. Ne yazıyorsa hepsini alın yani com nokta tr'den sonra. Biz slash erkek kategorisi olduğu için bunu aldık. Ve aşağıda hiçbir değişiklik yapmadan direkt kaydet diyoruz.
Şimdi bunun alt kategorilerini de eklememiz lazım. Hani önce bir sayfamızdan kontrol edelim. Gelmiş mi diye. Şöyle bakalım. Bakın geldi. Hiçbir alt menüsü yok. Hemen tekrardan panelimize geçiş yapıyoruz. Yine yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Bu sefer başlığına işte yani diğerinden ayırt edebileceğimiz bir yapıda olması için erkek tire alt diye bir isim verelim. Hani burada önemli olan nokta şuradaki türü, içerik türünü link seçiyoruz ve kategori ekle alanı açılıyor. Buradan klavyemizden yazıyoruz hangi menüler olacaksa. İşte erkek, işte erkek yeni gelenler, ne bileyim ayakkabı. Hani bunlar ekledikçe buradan liste halinde gelecek. İstemediklerinizi buradan çarpıya basıp silebiliyorsunuz. Bunu kaydet dedik. Şimdi asıl püf nokta burada şimdi. Şimdi burada erkek ve erkek alt diye geldi. Hani bunu bunun altına nasıl ekleyeceğiz? Şöyle klavye faremizden sol tıklıyoruz ve hafif sağa kaydırıyoruz. Bakın şekli değişiyor zaten. Bakın hemen yanına bir ikon geliyor. Şuraya bakın. Şuraya dikkatli bakarsanız. Bu şekilde bunun alt kategorisini eklemiş veya şöyle sürükle bırakla sol tıklayıp yerini değiştirmiş oluyoruz. Hemen bir kaydedelim. Sayfamıza geçiş yapıyoruz. Bakın erkek sıralaması değişti ve alt kategorileri geldi. Baktınız bu çok uzun. Bunu nasıl kısaltıyoruz? Hemen ona da bir bakalım. Şimdi yine aynı menülere geldik. Hani buradan silmek istedikleriniz varsa zaten önce alt kategorisini sonra şuradan